Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Şahin Tepesi'nde gerçekleştiriyoruz. Dana Çepni abimizin mekanındayız. Aile şirketindeyiz. Yanımızda teyzemiz var. Ee, evet, kuzusu var. Aslı diyelim, Aslı. Muhlama nasıl yapılır onun tarifini hem izleyicilere e, bunu herkes yapamaz. Teyze selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın? Kolay gelsin.
Sağ ol, iyiyim.
Evet, e, Miraç T V yayınındasın, yayındasın şu anda. E, biz tanıyoruz ama isim soyisim ne?
Çepni.
Nasıl Çepni ama? A yok yok, a, a, adın ne?
Kazlar değilim ama
<laughs> Ha.
adım, adım, adım Nebiye.
Ha. Hediye. Ha, Nebiye Çepni.
Nebiye.
Nebiye Çepni halamız kaç yaşında? Yaşını gösteriyoruz ama kimse duymuyor ama. Yaş kaç oldu?
Yaşım seksene gidiyorum.
Maşallah ya. Oo, Allah uzun hayırlı ömür versin. Bu sağlık sıhhatini neye borçlusun? Çalışma. Az biraz da geriye ama.
Ayağa durmak için.
Ha, ha ayağa dur, durmak için. Kimin? E, beyin adı neydi?
Şu
Çok kaç sene oldu rahmetli o?
Çift.
Evet, bayağı e, kırk e, sene oldu. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Ha.
Kaç tane çocuk var?
Yedi.
Maşallah. Kız erkek?
Bir oğlan, altı kız.
Oo, yani bu Mehmet abi o zaman Nazlı değil mi?
Bir tane.
Bir erkek olduğu için.
Nazlı oğlum.
<laughs>
Evladın nazlısı olmaz.
Bak şimdi bir tane olduğu zaman biraz <laughs> geri.
Yok yok, ha, evlat, evlat.
Evet. Ama kız da kızlar da başka yani.
Kız, kız olmayan ağlamak olur.
Aynen yenge. Vallahi onu doğru diyorsun.
Evlat da ama oğlan ayrı, kız ayrı.
Ee, neyse. Aynen aynen. Rahmetli anamı iyi tanırım değil mi?
He, tabii ki.
Anamı iyi tanırım.
Ne dikişler diker.
Öyle öyle. Gel.
Sepeti doldurur bir gelir onluk. Bir çesme yedi sekiz tane onluk çesme.
Evet, o vay, kala, kalabalık seni iyi terziydin da değil mi?
Tabii. E, rahmetli kayınlarım da diker.
Yani evet, Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. O da diker işte.
Ee, hepsi e, güzel güzel gitti. Şimdi muhlama tarifini senden alalım. Nasıl muhlama?
Muhlamamızı şey, unumuz, biz unumuz önceden kavurmuşuz.
Evet.
Önce kavurmuşuz.
Ha.
Şimdi tavaya koydum, yağını koydum, tuzunu koydum.
Biraz daha sesli bir şey yapalım mı?
Ha, ha, yağını da önceden unu kavurmuşuz.
Ha. Evet. Hı.
Unu önce kavurup koymuşuz aşağıya. E, şimdi koydum, yağını koydum, tuzunu koydum. Şimdi böyle kavuruyorum onu. Ondan sonra suyunu vereceğim. Ondan sonra da peynirini vereceğim.
Evet. Yani e, bu peynir özel peynir değil mi?
He, peynirimiz var zaten.
Böyle e, tel, tel veren peynirler.
Telden, telden.
Evet. Değerli izleyiciler, e, aynen.
Peynirimiz çok tel veriyor.
Maşallah bu Evet, Şahin Tepesi'ndeyiz e, değerli izleyiciler. E, teyzemiz e, yılların aşçısı diyelim yani herkes yapamaz.
Erzurum'da köylere dikiş dikeydik. Şimdi
Evet. Şimdi de diyorsun aşçılık yapıyorum değil mi?
ya yardım edeyim de gelinim yapar.
A, a, aynı.
Ben de onunla beraber avara duramam, boş duramam.
Evet. Ha.
İşte
Ne güzel, ne güzel. Evet. Ailece ne böyle hep beraber.
hep beraber. Oğlum, gelinim, torunlarım hep beraber.
Evet. Aynen. Başka e, burada her, her çeşit.
Bunlarla hepimiz birbirimize.
Sarma, marma hep, hep oluyor değil mi?
Tabii tabii canım.
Sarma e, dediğiniz gibi.
Ha, şimdi habire sarmışım.
Ha, ama şimdi şöyle bir gösterebilirsin. Bu Mehmet abi aslında güzel bilir değil mi? Sen tabii Mehmet abi.
Tabii.
Aslında tabii şöyle yer buldu. Evet, Mehmet abi arasına göster bakalım. Evet. Karadeniz'in yakışır, senin uşak yakıştı yani ha.
Yakışık.
Bunlar rah rahmetli Naim Süleymanoğlu'na benzer. E, <laughs> Naim Süleyman Süleymanoğlu Allah rahmet eylesin. Ee, bak görüyor musun?
İnşallah.
Evet. Marifetli. Aynen.
Zaten anneyle değmeden olmuyor biliyor musun?
Şimdi. Aynen, aynen, aynen.
Zaten bu işte e, butik lokantaların tamamı böyle şimdi. Artık aileler karışıyor, karışmadan da olmuyor.
Aynen ben e, gidiyorum, e, çekim yapıyorum burada bazı yerlere.
Eski. Evet.
Aynen hep ailece beraber. Ne güzel. Allah annene uzun hayırlı ömürler versin. O konuda şanslısın.
Tamam.
Biz her ikisi e,
Sen şimdi sen okula giderken e, sen önünü bile dikmiştir kesin.
evet.
Tabii onu
Dikmiş dikmiş.
Amca abilerin hepsine dikmiştir.
Ka- kaç yaşındasın?
Şimdi
Ben elli yedi. Dikmiş, ben de oraya geldim ki annem rahmetli verirdi bana. Götürürdüm oraya. Onu dikilir, o kadar da sevinirdik ha. O kadar da <laughs> sevinirdik yani. Evet. Evet, bu oradan e, muhlama. Evet, değerli izleyiciler. Şu anda şöyle bir telini de e, vermeye başladı mı teyze?
Şimdi verecek.
Evet. Evet, değerli izleyiciler, gerçekten eline sağlık. Evet. Evet e, teyze, son e, sözlerini alalım. Buradan sevdiklerine bir selam söyle. Bu şöyle bir şu kameraya bir bak. Seni yıllardan beri görmemişler. Arkadaşlarım var. Dünyada izleneceksin. Şöyle bir sevdiklerine bir kameraya bir bak. Uyanmaz. Bir selam söyle kameraya.
Tanıyanlarıma, herkese, gençlere sağlık, sıhhat.
Eyvallah, eyvallah.
Akşarlara da sağlık, sıhhat, hayırlı yaşamaklar. Gençlere de Allah korkusu, namaz, niyaz nasip etsin.
Maşallah. Allah sana da uzun hayırlı ömürler versin.
Amin, amin inşallah. Allah bu dünyamızı bir taraftan kopa kopa geliyor.
Teşekkür ederiz.
Bize de olabilir diyor.
Evet. Aynen.
Allah hayırlı elimler nasip etsin bize inşallah.
Aynen. Amin. A Amin. Ee, çok teşekkür ederim.
Hayırlı elimler.
Değerli izleyiciler, yayını Şahin Tepesi'nden gerçekleştirdik. Mehmet Çepni abimizin mekanında ailece böyle görüyorsunuz. Gelen burada leziz, hava temiz, e, muhlamanızı, sarmanızı yiyebilirsiniz. Evet, e, görüyorsunuz. Selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Teyze bir kameraya bir el salla. Yayını bitirelim. Teşekkürler. Evet, yayını şöyle bitiriyoruz. O tarafa doğru geçiyoruz.
Allah Allah.
Evet. Evet, muhlamamızı gösteriyoruz. Nasıl yapılışı. Bir kamera değişikliği yapalım Mehmet abi. Evet. Heh. Evet. Kamera değişikliği yapalım Mehmet abi. Şöyle kamera değişikliği.
Tamam. Tamam tamam.
Evet.
Şuraya otur.
Buradan e, son olarak e, değerli izleyiciler görüyorsunuz. E, Şahin Tepesi'nde e, uzman ellerle bu gördüğünüz e, Karadeniz'in olması olması muhlama değil mi Mehmet abi?
Evet evet evet. Evet.
Muhlama şöyle bakıyoruz bak. Evet. Evet Mehmet abi, son olarak ne söylemek istiyorsun?
Afiyet şeker olsun, ne diyeyim ya, tekrar hoş geldiniz.
Eyvallah.
Oldu. Tekrar tekrar görüşürüz efendim.
Allah razı olsun.
Ne demek.
Selamlar, sevgiler, bir yakışıklı salla kam kameraya, teşekkür ederiz.
Selamlar, sevgiler herkese. Bizi tanıyan, tanıyan, tanımayan herkese selamlar.
Eyvallah.